Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir kanal açtım. İnşallah üye olacaksınız. Basit ve güzel tarifler size vereceğim. Bugünkü tarifimiz ev usulü kıymalı pide. Çok basit, hepinizin yapabileceği şekilde yapıp ve yazacağım. Ee, İnşallah beğenirsiniz ve abone olursanız çok sevineceğim. Şimdi de bana kolay gelsin. Başlıyorum. Yaklaşık beş bardak unumuzu koyduk. Şimdi sırasıyla tuzunu, mayasını ve sıvı yağ, az bir şey yoğurt koyacağız. Hamurumuz dinlenecek bir saat yaklaşık da mayalanacak. Malzemelerimizi gördüğünüz gibi e, ilave ettik sırasıyla tuz, yoğurt, sıvı yağ, e, kıvama göre su ilave edeceğiz. Yoğurmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir saat e, sıcak bir ortamda mayalamasını bekleyeceğiz. Ya bu süre uzayabilir de bir buçuk saat falan ama ortalama bir saat yeterli bana göre. E, yaparken de göreceksiniz de. E, hemen e, içine koyacağım sebzeleri size tekrar edeyim. Kırmızı e, biber ve yeşil biber, domates, e, soğan, bir de sarımsakımız var. E, burada yaklaşık yüz elli iki yüz gram tahmini kıymamız var. E, baharatları da tamamen kendi damak tadınıza göre koyacaksınız. E, bana soracak olursanız ben sadece tuz, karabiber, işte pul biber e, acı sevenler için e, biraz e, kimyon koyacağım. Yeterli oluyor yani bunlar. Ama siz tutup e, başka herhangi bir çok sevdiğiniz şey sumak falan varsa da koyabilirsiniz. Acı biber varsa koyabilirsiniz. E, ben sadece bunları koyacağım. Şu şekil karıştırıyoruz, yoğuruyoruz hafiften. E, bu biraz size e, sıvı geliyor olabilir ama bu dolaba koyduğum bir, bu da hamur e, mayalana kadar bu da dinlenecek. Bu da dinlenip biraz kendini toparlıyor. Ondan sonra iç harcımız da hazır. Şimdi yaklaşık bir saat mayalanan hamurumuz hazır. Şöyle kıvamını size göstereyim. E, kulak memesi tabiri caizse diyor herkes. Aynı o şekilde. Şimdi öncelikle tepsimizin altını e, biraz sıvıya, biraz e, margarin veya tereyağıyla yağlıyoruz. Çünkü yağlı kağıt koyduğumuz zaman e, bizim bu ev tipi fırınlarında altı tam pişmiyor. Biraz hamurumuz kalıyor. Dolayısıyla ben yağlıyorum. Altı da biraz çıtırlaşıyor. Yaptığımız hamuru da söyleyeyim size, hemen sekiz beze tam olarak net çıktı. Demek oluyor ki verdiğimiz tarifle yazdı, tarifte yazdığımız gibi sekiz adet pide çıkıyor. Bir açıyoruz. Şöyle de açabilirsiniz. Şöyle de şekil veriyorsunuz. Ben bunu kıymalı ve kaşarlı yapacağım. İsterseniz siz sadece kıymalı ve yumurtalı yapabilirsiniz. Sebzeli yapabilirsiniz pideyi. Tamamen ev tipi işte görüyorsunuz. Kıymayı, içini, malzemesini ve e, kaşarlı yapabilirsiniz. Malzemeyi koyduktan sonra şu şekil şekil veriyorsunuz. Kenarlarını katlayacaksınız. Şu şekil.
Tamam. Şimdi eğer uzunlamasına yaparsanız bu tepsi en fazla üç tane pide alır. Dolayısıyla ben bu enlemesini yapıyorum. Görüyorsunuz yani dört adet pide aldım. Evet, önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına atıyorsunuz. Üstü kızarana kadar pişiriyorsunuz. Birinci tepsimiz hazır. Gördüğünüz gibi çıkartıyoruz. Tereyağı sürüyoruz böyle kenarlarına. Çatalı şöyle. Gördüğünüz gibi bak, yağlı kağıt olmadığı zaman altı da bu şekilde kızarıyor. Bilginiz olsun. Piştikten sonra biz onu çekmeyi e, atlattık. Yarım piştikten sonra yumurtasını koyuyorsunuz. Görüyorsunuz. Afiyet olsun. Oldu mu?